Herkese merhaba arkadaşlar. Nur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size chahiye anlatacağım. Chahiye ihtiyaç demek arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdiki zamanla başlıyoruz. Özne artı ko artı nesne ve chahiye kullanıyoruz. Ali ko ik gilas pani chahiye. Ali ko ik gilas pani chahiye. Yani Ali'nin bir bardak suya ihtiyacı var. Ali'nin bir bardak suya ihtiyacı var. Arkadaşlar, bunu gereklilik kipiyle karıştırmayın lütfen. Onu bundan sonra anlatacağım. Onunla ilgili sormayın şu anda. Muce ik kitap chahiye. Muce ik kitap chahiye. Benim bir kitaba ihtiyacım var. Anıl ko ik piramika chahiye. Anıl ko ik piramika chahiye. Anıl'ın, pardon, yazamadım. Türkçe yazamazmışım. <laughs> Anıl'ın bir kız arkadaşa ihtiyacı var. Anıl'ın bir kız arkadaşa ihtiyacı var. Apko kya chahiye? Burada soruyorsunuz. Neye ihtiyacınız var? Neye ihtiyacınız var? Tumko kya chahiye? Neye ihtiyacın var? Neye ihtiyacın var? Tumhe de olabilir arkadaşlar. Tuce de olabilir. Tumko kya chahiye, tuce kya chahiye, tumhe kya chahiye. Şimdi hemen zaten onu anlatacağım. Burada muce, muçko, tumhe, tuce, tumko, apko, use, usko, hame ve hamko ve hame kullanıyoruz arkadaşlar. Bu çahiyede. Hemen geçmiş zamanı da anlatalım. Evet arkadaşlar, geçmiş zamanını da hemen anlatayım size. Geçmiş zamanda yalnız bildiğiniz üzere geçmiş olduğu için <laughs> nesneye göre çekimliyoruz arkadaşlar yine burada da. Ve Past tense ile aynı nesneye göre çekimliyoruz. Ta eril tekil, ti dişil tekil, tin diye yazılıyor. Ti diye okunuyor arkadaşlar. Ti dişil çoğul, ti eril çoğul. Hemen örneklendirelim. Hamko ik gar chahiye ta. Mesela chahiye ti değil. Chahiye ta. Çünkü gar eril. Hame de olabilir. Hame ik gar chahiye ta da olur arkadaşlar. Anıl ko ik premika chahiye ti. Anıl ko ik premika chahiye ti. Anıl'ın bir kız arkadaşa ihtiyacı vardı. Ve kız arkadaş olduğu için ti. Hemen şunları da yazayım da. Bizim bir eve ihtiyacımız vardı. Birincisi Hamko ik gar chahiye ta. Anıl ko ik premika chahiye ti. Anıl'ın bir kız arkadaşa ihtiyacı vardı. Vardı. Hame kuç gariyan chahiye ti. Hame kuç gariyan chahiye ti. Yani bizim birkaç arabaya ihtiyacımız vardı. Bizim, gördüğünüz gibi burada hame kullandım. Bizim birkaç arabaya ihtiyacımız vardı. Ve tin. <clears throat> Neden? Çünkü gariyan arabalar, araba da dişil olduğu için chahiye ti diye bitiriyoruz cümlemizi. Bachchon ko kuch paisa chahiye thi. Bachchon ko kuch paisa chahiye thi. Çocukların biraz paraya ihtiyacı vardı. Evet, para da eril olduğu için chahiye ti geldi. Gördüğünüz gibi eril çoğul. Gelecek zaman özne artı ko artı nesne artı chahiye ve başımızın belası hoga eril tekil, hogi dişil tekil, hongi dişil çoğul, hongi eril çoğul arkadaşlar. Burada da nesne future tense'lerdekinin farkını, future tense'lerden farklı. Burada nesneye göre çekimleyeceğiz arkadaşlar yine. Şuraya yazayım da nesneye göre çekimliyoruz.
Evet. Mujhe ek kitap chahiye hogi. Mujhe ek kitap chahiye hogi. Bana bir kitap lazım olacak. Pardon, <laughs> benim bir kitaba ihtiyacım olacak. Benim bir kitaba ihtiyacım olacak. Ve kitap dişil olduğu için arkadaşlar hogi. Ali ko ik kitap chahiye hogi. Gördüğünüz gibi Ali'de de değişmedi. Çünkü kitap dişildir arkadaşlar. Ali ko ik kitap chahiye hogi. Ali'nin bir kitaba ihtiyacı olacak. Umut ko ik ghar chahiye hoga. Umut ko ik ghar chahiye hoga. Umut'un bir eve ihtiyacı olacak. Gördüğünüz gibi ev eril olduğu için gar, hoga geldi. Aç hame kuç sabziyan chahiye hongi. Bugün bizim biraz sebzelere daha doğrusu ihtiyacımız olacak. Burada çoğul sebzeler arkadaş, sebze yan eki geldiği için çoğul. Mert ko kuç pesa chahiye hongi. Mert ko kuç pesa chahiye hongi. Mert'in biraz paraya ihtiyacı olacak. Olacak. Evet, pesa eril olduğu için hongi geldi arkadaşlar. Ve neden hongi diyeceksin? Çünkü kuç pesa diyor. Burada o yüzden biraz para. Hani belirli olmadığı için direkt pesa deseydi zaten E ile değil A ile yazılırdı. Umarım anlaşılmıştır. Chahiye ile devam edelim. Melimalı olan chahiye ile. Evet arkadaşlar, melimalı ile devam ediyoruz. Yine chahiye. Yalnız bu biraz farklı. Burada apko ve tumhe kullanılıyor. Apko resmi ve büyükler, tumhe küçükler ve yaşıtlar için kullanılıyor. Artı nesne, artı fiil, mastarlı. Mastarlı ve chahiye. Hemen anlatalım. Mujhe dire bolna chahiye. Mujhe dire bolna chahiye. Gördüğünüz gibi bolna. Yavaş konuşmalıyım. Başlayalım. Mujhe Hindi parna chahiye. Mujhe Hindi parna chahiye. Hintçe çalışmalıyım. Mujhe apse bate karne chahiye. Mujhe apse bate karne chahiye. Bate karna.
Chahiye. Sizinle konuşmalıyım. Apko Nur ko sunna chahiye. Apko Nur ko sunna chahiye. Nur'u dinlemelisiniz. Sunna. Tumhe Bharat cana chahiye. Tumhe Bharat cana chahiye. Hindistan'a gitmelisin. Bakın burada gitmelisiniz demedim çünkü tumhe. Apko Hindi sikna chahiye. Apko Hindi sikna chahiye. Sikna. Burada da canaydı. Hintçe öğrenmelisiniz. Tumhe mujse pyar karna chahiye. Tumhe mujse pyar karna chahiye. Beni sevmelisin. Zorla olsa da sevmelisin. Hemen size fiilleri de söyleyeyim arkadaşlar. Sikna öğrenmek, sunana dinlemek, duymak, baat karna konuşmak, pyar karna sevmek, dire yavaş, seb elma, çoğunuz biliyordur zaten. Parna. Öyle de yazılır arkadaşlar. Söylemiştim ben Urduca yazmayı daha çok seviyorum diye öyle yazıyorum o yüzden. Çalışmak. Umarım anlaşılmıştır. Anlamazsanız lütfen bana sorun. Ben yardımcı olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.